Borsa Gündem kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Ee, öncelikle burada açığa satış, aç, açığa satış e, işlemi yapma şartı ve şu anki gündemde olan e, blok sistemini anlatacağım arkadaşlarım. E, bu blok sistemini anlamak için öncelikle açığa satışı anlamak lazım arkadaşlar. Açığa satış işlemi finansal tanımıyla ve öncelikle anlatalım, daha sonra da e, üzerinde konuşalım. Piyasada yatırımcının sahip olmadığı sermaye piyasası enstrümanlarını ödünç olarak e, yerine koymak koşuluyla satmasını sağlayan emir türü. Yani e, elimizde belli bir miktarımız var. Örnek veriyorum, yüz bin lira gibi bir paramız var ve e, bize aracı kurumumuz belli bir oranda para veriyor. Yani diyor ki sen bu parayla açığa satış yapabilirsin veya alış yapabilirsin diyor. Ve bu şekilde örnek veriyorum yüz bin liralık e, portföyü olan vatandaşa aracı kurum, tabi bunları örneklerle şey yapalım, e, yanlışlık olmasın. Diyor ki beş yüz bin liralık da diyor ben sana kredi açıyorum. Yani açığa satış için e, sana fırsat tanıyorum diyor. Ve bu şekilde açığa satış e, yapacak arkadaş o beş yüz bin lirayı sisteme sokuyor. Herhangi bir hisse senedine alıyor. Bu hisse senedi de ne oluyor? E, bizim elimizde olan hisse senetlerini bir nevi alıyor. Örnek verecek olursak A firmasından örnek veriyorum, e, A firmasının toplamda e, bir milyon e, adedi olmuş olsun. Ve bir milyon adet de bütün e, aracı kurumlarından satılmış olsun. Yani bir milyonluk lot şu an sende, bende, onda. Yani herkes de bir milyon lotu biz topladık. El, e, ortada normal şartlarda lot yok. E, ne yapılıyor burada? Elinde olmayan, yani bizim elimizde olup da o vatandaşın elinde olmayan, açığa satışçı vatandaşın elinde olmayan lotu aracı kurumlar e, bunlara satıyor. Yani sanki e, bir milyon lot daha devreye girmiş gibi oluyor. Ve bu şekilde e, sistemde iki milyon lot gibi gözüküyor. Ama normalde şirketin elinde bulunan lot miktarı bir milyon lot. Ve bu şekilde ne oluyor? Bu açığa satıcı vatandaşlar e, gün içerisinde alıp sattıkları için tabi bunları aktarabiliyorlar, işte birkaç günde aktarabiliyorlar işte aracı kurumla anlaşmalarına göre. Örnek veriyorum, A firmasını bunlar aldı, bir milyon lottu, bir milyon da kendileri aldı, toplamda iki milyon lot var. Kağıdın o anki e, fiyatında tavan olarak farz edelim. Ne oluyor? bir milyon lot örnek veriyorum alış beklerken vatandaşlar oradan bir milyon lotu bir satıyor. Haliyle alıcı da kalmadığı için kağıdı e, aşağı tarafa sürüklüyorlar.
Bunu gören e, vatandaşlar da, küçük yatırımcılar da elinde bulunan e, lotları e, satmaya çalışıyor. Yani bir nevi panik oluyor. Bir orada bir e, korku oluyor. İşte satılıyor bilmem ne diyerekten, işte tavan bozdu, işte bu kağıt tekrar eksiye gider diyerekten e, elindeki lotları bir şekilde çıkartmaya çalışıyorlar. Bu şekilde ne olmuş oluyor? Bu vatandaşların e, ekmeğine yağ sürmüş oluyoruz. Yani A firmasını adam bir liradan alıyor. Taban fiyatının da bir lira yirmi kuruş olduğunu farz edersek kağıdın bir liradan aldığı kağıdı bir nokta <clears throat> pardon yirmi kuruştan satıyor. Daha sonraki gün kendisine bir pozisyon oluşturmuş oluyor. Yani burada ne olmuş oluyor? bir milyon lotu aldı. Daha sonrasında bir milyon lotu sattığı için, yani elinde olmayan bir e, lotu tekrardan ödünç aldığı için ödünçünü tekrardan ödüyor. Yani bunu şu şekilde düşünelim. Eski sisteme göre elimizde, örnek veriyorum, işte evimizde unumuz yok. Komşudan un alıyoruz. Diyoruz ki biz sana tekrardan bu unu vereceğiz. Veya da işte bakkal mantığıyla düşünür, düşünürsek eğer işte yan taraftaki bakkaldan herhangi bir malzemeyi alıp bize satması gibi düşünebiliriz. Ödünç alma. Bunları genelde eczanelerde falan kullanıyorlar. Bulamadığı e, herhangi bir ilaç olursa yan taraftan eczaneden alıyor. Daha sonrasında bizlere satıyor. E, o vatandaşa tekrardan parasını vermiyor. Ne yapıyor? E, tekrardan ilaç istiyor. Bir tane fazla istiyor. Yan taraftaki e, eczaneye o ilaç borcunu ödüyor olarak düşünebiliriz. Ama bu durumda ne olmuş oldu? O anki satan vatandaş e, parasını her türlü kazanmış oldu arkadaşlarım. Şimdilik de şimdi açığa satış sistemini e, bu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlarım. Açığa satış sistemini öncelikle çok iyi anlamamız gerekiyor. Açığa satış sistemini şayet anlayamazsak e, şu anki blok sistemini kesinlikle anlayamayız arkadaşlarım. Açığa satışı bu şekilde anlamış olalım ve ata, açığa satış işleminin e, belli bir yapma şartları var arkadaşlarım. Açığa satış işlemi yapmak için öncelikle yatırımcının yerine getirmesi gereken prosedürler var. Bu prosedürler ise açığa satış yapmak isteyen yatırımcı kredi sözleşmesi imzalamak zorunda. Yani şimdi şu şekilde düşünelim. Bu vatandaşlar riskli bir iş yapıyor. Yani bunlara mümkün mertebe biraz profesyonel olması lazım. Niçin derseniz e, bunlarda e, endeksin artıya yahut da eksiye oynama şansları var. Veya da e, hisse kağıdının artıya ya da eksiye e, giderken oynama şansları var. Yani bundan dolayı da e, kazançları ne kadar yüksekse kayıpları da bir o kadar fazla oluyor.
Peki aracı kurumdan e, sözleşmelerimizi vesairemizi imzaladık. Daha sonra ne oluyor? Açığa satış izni aracı kurum tarafından değerlendirme sonrası veriliyor. Yani değerlendirme diyor ki evet siz açığa satış yapabilirsiniz veya da sizin şu anki o anki şeyinizi onaylıyoruz. Açığa satış e, işleminizi onaylıyoruz diyor. Açığa satış işlemi yapmak için aracı kurumlardan aracı kuruma değişen portföy büyüklüğü limiti vardır. Açığa satış limiti aracı kurumun uygun bulduğu paylarda ve yatırımcı portföyünün teminatlandırılmasına göre belirlenir. Yani biz şimdi bunu oynayacağız ama veya da kredi çekeceğiz ama ne yapıyoruz kredide? Diyoruz ki benim işte evim var, tarlam var vesaire, bana beş yüz bin lira kredi ver diyoruz. Bu da bir nevi öyle oluyor. Yani bunlara da bir de teminat göstermek zorunda kalıyorsun. Diyorsun ki ben şayet e, istediğim gibi olmazsa bakın benim portföyümde veya da bankamda işte şu kadarlık bir param var. E, ben şu an onu kullanamıyorum ama işte sizden kullanayım. E, eğer ki kaybedersem onunla e, o anki açığımı veya da e, borcumu size ödeyeceğim diyorsun. Açığa satış işlemleri pay bazında gerçekleşen tüm fiyat seviyesinde miktar ve sözleşme adeti e, belirterek her gün günlük bültenlerle ilan edilir. Açığa satış işlemlerinin ilanı yay, e, yatırımcının işlem stratejisinin belirlenmesiyle faydalı referans veri üretir. Evet, bunu anladıysak şayet arkadaşlarım, blok iş ne, ne işe yarar? E, blok sistemi ne? Onun hakkında sizlerle biraz konuşacağız arkadaşlar. Blok arkadaşlar açığa satış e, yapan, yani senin benim hissemi kullanarak hisseyi bas, baskılıyorlar. Yani biraz önceki anlattığım gibi bir milyon lotu adam aldı. bir liradan aldı. bir lira yirmi kuruşa geldi. Daha sonrasından bir milyon lotu bir koydu satışa. E, ne olduğunu anlayamadım. Bir anda tavan kitleyen kağıdın e, bir nevi e, aşağıya, aşağıya basmaya başladı. Daha sonrasından da belki de o an taban yaptı. Yani elinde olmayan hisseyi yerine koymak taahhütü ile satışa veriyor ve iki gün sonra daha küçük, yani daha düşük fiyattan alarak yerine koyuyor. Aradaki marjı da kar olarak cebine koyuyor. Bunu engellemek adına e, blok, e, blokaj e, koyup hissenin kullanılmasını engelliyoruz arkadaşlar. Yani burada ne demek istiyoruz biliyor musunuz? Diyoruz ki küçük yatırımcı olarak bizim bir milyon lotumuz zaten almıştık ya A firmasından. Bu A firmasından almış olduğumuz e, lotlara biz blok koyuyoruz. Diyoruz ki bu e, hisseyi hiçbir aracı kurum e, satamaz. Yani şu, orada biz de satamıyoruz. Yani günlük alıp satacak vatandaşlar bu konuda dikkat etsin. E, bloğu kaldırmadan da e, günlük bazda biz al sat yapamıyoruz o anki hissemize. Onu da e, söylemiş olalım arkadaşlarım.
Yani e, aldık herhangi bir kağıdı, bloğa koyduk. Bloğa koyduktan sonra e, benim elimde olan bin lot vardı ya, e, şirkette de elin, şirketin de elinde herhangi bir lot yok, e, satabileceği vesaire. E, hayali olan bir milyon lotu e, aracı kurumlar e, açığa satış yapan vatandaşlara e, satamıyorlar arkadaşlar. Çünkü biz buna e, blok koyduk ve hiç kimse alıp satamıyor bu kağıdı. Yani hiç kimse dediğim açıkçılar alıp satamıyor. O şekilde söylemiş olalım. Ve biz de o gün içerisinde satamıyoruz, şayet bloğu kaldırmazsak. Peki hisselerimizi e, bizden habersiz alıyorlar arkadaşlar. Bankaların açığa satışını engellemek istiyorsanız hissenize e, blokaj koyacaksınız. Bunu da sanal olarak hisselerimiz portföyümüzde görünür ama bizim görmediğimiz şekilde bankalar hissemizle işlem yapıyor. Bu da şirket hissesinin fiyat değerini, fiyat değerini düşürüyor. Hisselerinize blokaj e, koyduğunuz zaman e, biz hep beraber ayakta tutuyoruz. Yani ne yapıyoruz biz de? Diyoruz ki arkadaş biz kağıdımıza sahip çıkıyoruz. E, bizim bu kağıtta beklentilerimiz yüksek. E, biz kağıdımızı hiç kimseye satmıyoruz. Yani e, şu şekilde söyleyelim. Bu tarz açıkçılara satmıyoruz diyerekten e, ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Kağıdımıza bir nevi sahip çıkıyoruz. Sahip çıktığımız zaman da e, herhangi bir şekilde satışta yemiyorsa kağıt ne oluyor? E, yukarıya çıkmaya devam ediyor arkadaşlarım. Peki hisse senetlerimizin e, üzerinde M K K'dan, yani Merkezi Kayıt Kurulu'ndan e, koyduğumuzda e, sadece e, biz kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Hisselerimizin alım satımını engelleyen menkul kıymet kontrol enstrümanıdır. Yatırımcı blokajı koyduğumuzda kötü niyetli bankacı, finans danışmanı hissenizin üzerinde işlem yapamaz veya kötü niyetli olmasa da finans kurulu hissenizi karşılıklı göstererek açığa işlem yapamaz. Yalnız unutmayın, kaldırana kadar siz de işlem yapamazsınız. Günlük alsat yapanlar için anlamsız olsa da uzun vadeci, vadeciler için çok anlamlı bir sistem. Evet arkadaşlar, yorumlara bu şekilde sizlere e, söylemiş oldum ve bunların üzerinde de fazla uzatmadan, videoyu da çok uzatmadan konuşacağız. Arkadaşlarım, blokaj sistemini şu şekilde sade bir dille anlatacak olursak, açığa satış yapacak e, vatandaşlar e, bizim elimizde bulunan hisse senedini bir nevi bankadan alıyor. Bizim olan hisse senedi bir nevi bankadan alıyor. O e, hisse senedini yukarıya sürüyor. Yukarıya sürdükten sonra satışa geçiyor. Satışa geçtikten sonra da hisse senedini baskılıyor. Baskıladıktan sonra da bu hisse senedi düşüyor.
Ve vatandaş ne yapıyor? Tabii ki bu aracı kurumla bunun da bir anlaşması oluyor. Aracı kurumla ne, ne gibi anlaşması oluyor? Diyor ki ben senden almış olduğum hisse senedini tekrardan yerine koyuyorum. Ben bir milyon lot aldım ama o bir milyon lotu bugün e, koyuyorum diyor. bir liradan almış olduğu hisse senedini bir nokta yirmi kuruştan satıyor. Tabii belli oranda bir komisyonu oluyor vesaire. Onu da bankasına ödedikten sonra arada kalan e, marj da bu vatandaşın e, karı olmuş oluyor arkadaşlarım. Ve peki biz bunu nasıl e, engelleyebiliriz diye soracak olursanız arkadaşlarım, ben şurada sizlere göstermiş olayım. <coughs> E-yatırımcı diye bir e, yani portföy yöneticisi var diyeyim. Yani şu anki kullanmış olduğumuz aracı kurumlarının e, ve birkaç tane kullanmış olduğumuz aracı kurumun hepsini barındıran bir sistem arkadaşlar. Buna kayıt olursunuz. E, buna kayıt olduktan sonra da e, zaten E-Devlet üzerinden girebiliyoruz arkadaşlar. Buna girdikten sonra istediğimiz hisse senedine uzun vadeciysek şayet e, blok koyabiliyoruz. Bu şekilde açığa satış sistemini ortadan kaldırmış oluyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlarım bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. E, ayrıyetten de bu tarz e, bilgileri de gruplarınızda ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha geniş kitlelere e, yayılmış oluruz. Ve bu e, blok sistemine de mümkün mertebe aracı kurumlarınızla vesaire konuşun. E, bir an önce devreye girmesini sağlayın. Yani şu an devrede ama yani hiçbir şekilde kaldırılmamasını sağlayalım. E, bu da bizim e, küçük yatırımcılar olarak e, yapmamız gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Yani büyük yatırımcı şu an e, Türkiye şartlarında e, örnek veriyorum on milyonsa bizim şu anki ya on milyon yok gerçi ama binlerle ifade edersek toplamda zaten Borsa İstanbul'da iki milyon küsür vatandaş var. E, örnek veriyorum şu an bir milyonun e, üzerinde yatırım yapan vatandaşın sayısı on binlerle yanlış hatırlamıyorsam ifade ediliyordu. Onu da bir ayrıyetten bir videosunu yapayım. Ama bizim şu anki büyük yatırımcıya göre ki e, katımızda yanlış hatırlamıyorsam kırk yedi kat kadar biz şu anki büyük yatırımcıdan daha büyüğüz. Küçük yatırımcı olabiliriz ama şayet birleşebilirsek bu şekilde bir çatı altında toplanabilirsek, hisse senetlerimize şayet sahip olabilirsek şu an balina dediğimiz vatandaşlardan veya da kodaman dediğimiz vatandaşlardan daha büyük bir portföye biz sahibiz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, e, sona gelirken lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen ama lütfen zil sesini açın. E, mümkün mertebe e, bu tarz bilgiler paylaşıyorum. E, kap haberleri paylaşıyorum vesaire. E, mümkün mertebe sizlere yararlı olmaya çalışıyorum. Daha geniş kitlelere yayılabilmem için de sizin desteklerinize ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Allah'a emanet olunuz. Bol kazançlar diliyorum.